Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için yepyeni bir yaz dizisi olan Gül Masalı'ndan yepyeni kamera arkası paylaşımlar getirdim. Dizinin çekimleri tüm hızıyla devam ederken set paylaşımları da gelmekte devam ediyor. Herkes dizini çok merak ediyor. Oldukça güçlü bir kadrosu var. İşte sizler için mezarlık çekimlerinden olan fotoğrafları da videomuza ekledik. Bakalım yayın tarihi ne zaman açıklanacak? Herkes iple çeker oldu. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı ise unutmayın.